Aga bana bırakın. Gördüm seni.
Enemy.
Bir roket daha mı geliyor arkadaşlar? Evet.
Enemy down.
Oh my god.
Oğlum adamsan stadyuma gelin, stadyuma. Stadyum.
<laughs>
Konuşuyorsun kardeşim, niye konuşmuyorsun? Niye adamları çağırıyorsun stadyuma, ne yapacaksın? Dur lan geliyoruz gel. Şunu abi buna bir dez verelim mi?
Aga vallahi uçurumuna götürüyorum. Stadyuma. Fark etmez bizim için.
Excellent work.
Her türlü.
Yok yok yok.
Adem sen Arap mısın?
Efendim?
Sen Arap mısın dedim.
<laughs> Helal.
Yok niye öyle dedin ki?
Ne bileyim sesin bir boğuluk geldi ondan dedim.
<laughs>
Yok yok sen adam mısın?
Yok.
E sen ne sen ne diyorsun ben?
Ya tamam he.
Let's go.
Aga stadyuma bayağı da geç indik ha. Hala inemedik. İndik. Ben bu sesi ne yapayım aga? Ya benim silahım yok ya. Oğlum stadyuma çağırdı. Daha stadyumda kişi yok. Kimse yok burada. Kimsecikler yok burada be ya. Aga neredesiniz ya? Bak siz için S on iki K çektim. Neredesiniz be ya? E gelsenize buraya. Aa, ayıp ettiniz. Stadyumu çağırıyorsunuz, stadyuma gelmiyorsunuz ha.
I got supplies.
Olmuyor böyle kardeş. altı x mi? O iki x'imizi bulmuşuk. altı x'de başkası devredelim.
Adam bizi çağırdı buraya gelmedi ya.
<laughs> Aynen reis.
I got supplies.
Ben onu konuşuyordum şimdi videoda.
Dur geliyorum.
Adam mı lan o?
Almanya'm.
Bot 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 bulamadık lan.
Enemy.
Ona ben alayım ben alayım.
Aa, bırakırım sana ben onu. Ben sana çok bırakırım onu. Artık çok geç.
Enemy down. Enemy down.
Ee, bu kadar mıydı? Her şey bunun için miydi? Ha gördüm seni.
Enemies ahead. Marked a location.
Abi açıktayız.
Enemies ahead. Enemy. Excellent work.
Aga dikkatli olun.
Enemy.
Adamlar fena.
Enemy down.
Adam var burada.
Enemy.
Ha adam orada.
Enemy down. Enemy. Enemy down.
Hayırdır kardeş? Lan oğlum çabuk çık lan.
Enemies ahead. Enemy. Enemy down.
Bu kadar ya. Aga sis olsa sis atacağım.
Form up on me. Form up on me.
Aga gelsene.
Form up on me. Form up on me.
Abi bu adamlar bu kadar mıydı ya?
Enemies ahead.
Adam mı var? Bakalım. Adam var. Bitiririz abi, sıkıntı yok.
Enemies ahead.
Gördüm. Hmm, abi mesafe uzak.
Form Enemy. Up on me. Enemy down.
Nasıl düşmez lan? Niye araç çektin sen bana?
Enemy down. Enemy down.
Abi üç x'te bu kadar oluyor yani. Abi şuradakine ben bayağı çaktım, düşmedi yalnız.
Enemy.
Abi üç x'te bu kadar oluyor ya.
Enemy down.
Göster abi.
Marked a location.
Enemy. Enemy down.
Helal. Oğlum buradan sıkan var la.
Marked a location.
Ne yapıyorsun lan oğlum deli. Gördüm seni.
Enemy.
Abi.
Enemy.
Abi onlar mecbur gelecekler. Alan bize şu anda. Mermim bitti ya.
Enemy. Enemy.
Aga vallahi ben alana koşuyorum. Kimse kusura bakmasın. Ne mermim var ne bir şeyim var. Adamlarda A V M var abi.
Form up on me. Form up on me. Form up on me.
Mecbur M dört yüz on altıyı bırakmamız lazım abi. Çünkü sıkıntıya girdik. Abi yapacak bir şey yok. Son çare roket. Çünkü cidden yapacak bir şey yok yani. Allah şansını attım. Aha öldü lan. <laughs> O neydi ka? Aga bana bırakın. Gördüm seni.
Enemy.
Bir roket daha mı geliyor arkadaşlar? Evet. Oh my god.
Enemy down.
Aga sıkmayacağım diğer roketi ya. A V M'li ölmüş müydü yalnız? Aga öldürmeseydin ben roket atmadım. Büyük ihtimalle bu da buradan bir yerden gelir. La bu ne? Oyun mu bitti yoksa? Ve oyun bitti evet. Bu kadar.
M doksan altı yoksa roket var.